İslam kültüründe büyük zatlar var. Evliya-i azime denebilir. Şeyh denir, ne bileyim Gavs denir, büyük zatlar. Şimdi bu zatların eserlerinde, hayatlarında bazı aktardığı şeyler oluyor Yunus abi. Diyorlar ki mesela Kaf Dağı diye bir yer var diyor. Gördüm diyor. Oraya kadar ulaşılabilirse oradan sonra diyor tamamen Arz-ı Beyza denilen bembeyaz bir dünya var. O dünyada işte günah denilen, kötülük denilen bir kavram yok diyor. Bunun gibi şeyler yani. Ya da diyorlar ki mesela yeryüzünde diyor bir tabaka cin ve ifritlerin tabakası milyonlar sene genişliği var diyor. Yani insan orayı gezse milyonlar sene sürer diyor. Ama şimdi bakıyoruz ki bilim ilerlemiş. Artık coğrafya çok ilerlemiş. E, yeryüzünü inceliyorlar. E, yeryüzünün içerisinde ne bir Kaf Dağı var, ne bir ondan sonra Meşmeşiye denilen ayrı bir yer var. Ne de ondan sonra Arz-ı Beyza var. Ne de işte cin ve ifritlere ait genişliği milyon seneler süren bir tabaka var. E bu sefer ne oluyor? Maddeci bir eğitim sisteminden geçen bizler olaraktan o büyük ulemaların, alimlerin, evliyaların, manevi olarak belki büyük zatların sözlerini inkar etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü yok yani öyle bir coğrafya bakıyor, göremiyor. O zatlara da bakıyoruz ki o zatlar bir de ehli hakikat yani. İşleri de bu hakikat mesleği. Yani varlığı anlamlandırmak, her şeyin hakikatini söylemek olduğunu iddia ediyorlar Salih abi. Otomatik akla şöyle bir soru geliyor. Ya bunlar ehli hakikatsa ve asıl mesleklere hakikati, doğruyu, hatta mutlak doğruyu söylemekse bunlar böyle Kaf Dağı diyor. E, coğrafya bakıyor, burada böyle bir şey yok. Cin ve ifritlere ait milyon senelik tabakalar var diyor. Böyle bir şey yok. Ya da işte filanca şeyhin kerametini duyuyorsunuz. Duvardan geçiyor falan. Bilim diyor ki imkansız, öyle bir şey olamaz falan. E şimdi sen bütün bunları bu asırda dinleyen bir insan olaraktan ne yapman lazım? Ya bilimi inkar edeceksin. O zaman cahil konumuna düşeceksin. Ya da o zatlar ehli hakikat değil diyeceksin. O zaman İslam kültüründeki çoğu belki de evliya-i azimeyi biçmen gerekiyor. Böyle iki tarafı sıkıntılı bir değnek. Böyle bir durumda ne yapmamız lazım? Önce hemen bunu size sorayım. Verin abi mikrofonu.
O evliyalar abi, yani o zatlar artık bizim gibi insanların göremeyecekleri noktaları gösteriliyor.
Hı hı.
Yani biz o noktalarda olmadığımız için artık onlar o alemde gösterilen alemler yani. Biz onları maddi alemde göremeyiz.
Hı hı.
Çünkü o artık o makama çıkmış bir insan yani.
Ama yeryüzünde var diyor.
Ama işte o görünüyor abi ona yani. O şekilde görünüyor. Anladın mı?
Ona görünüyor yani.
Maddi olanla göremiyoruz.
Ona görünüyor, biz göremeyiz diyorsun.
Biz maddi alemde göremiyoruz onu.
Şimdi peki bu dursun. Hemen sonra Sinan abiye vereceğim mikrofonu. Peki bu yorum mesela bu asrın maddeci bir felsefesini tatmin eder mi yani? Adam duvardan geçiyormuş ya da işte farklı farklı alemler görüyormuş falan. Bilim diyor ki hayır öyle bir şey olamaz. Saçmalama falan. Biz şimdi bilime dönüp desek ki yani abi bak onlar bambaşka alemdeler. Onlar görüyorlar vallahi. Biz göremiyoruz desek hani bizi kimse kaleye almaz yani. O yüzden buna nasıl bir cevap üretmemiz lazım? Sinan abiye verelim.
Ya burada bilimde de bu tarz bir şey söylüyorlar ki diyorlar mesela siz anlamıyorsunuz ama işte matematikte böyle bir şey var. Hani bu şey gibi hani ilkokul çocuğuna türev integral anlatırsın anlamaz ama bu türev integralin olmadığını göstermez.
Hı hı. Hı hı.
Hani o konuda belki öyle bir yorum yapabiliriz bilim adamlarına, bilmiyorum.
Evet. Başka yorumu olan var mı?
Bunun yorumlama şekli şey olabilir. Yani mesela o zamanlar için böyle mucizeler, o şey mucize değil yani keramet gösterilmiş olabilir. Bence keramet hala da vardır illaki yani böyle milletin böyle mucize.
Ben biliyorsun arada.
Ha, aynen. Şimdi akla yakın ve insanların şu anda gördüğü şeyleri mesela kıyas edip de onların aslında bir nevi ispatını sağlayabiliriz ya da şey olabilir.
<laughs>
Bunları inkar edenlerle konuşmayız. <laughs> Tamam, en kesin çözüm.
Güzel. Sizin inandığınız size bilir mi?
<laughs> Sizin inandığınız sizi.
<laughs>
Bilmiyorum abi, ben aslında kıyas noktasına bakarım. Yani bir de merhametli birine anlatılabilecek bir şey ya.
Yok ama delilin ne olur yani? Ne o?
Delilim kıyas yani abi. Mesela şimdi Kaf Dağı'nı tabii ki de gösteremezsin yani. Çünkü sen bile göremiyorsun. Hani inanan biri olarak sen bile göremiyorsun.
Tamam mesela diyor ki yeryüzünde diyor cin ve ifritlere ait bir tabaka var ki diyor. O tabakanın diyor milyonlar sene genişliği var diyor. Oysa ki bir insan yani metnin söylediğine göre bir iki senede arzın yüzünü diyor devredebilir diyor.
Ya şöyle söyleyeyim ya, şimdi anlatınca aklıma geldi. Mesela şimdi bir atomu görmek için senin mikroskop, işte daha da derin böyle bilmem kaç x zoom'la görmen lazım. Böyle iyice yani onun teknolojisi ya da onun donanımına sahip olman lazım. E şimdi bırak hani inananları, inanmayan da tabii ki de öyle bir donanım olmaz.
Hı hı.
Bu aslında inanmakla alakalı bir şey.
Hı hı.
İnan kardeşim, bak bakalım gözüküyor mu yani. <laughs> Önce bir inan yani.
Sen inanıyor musun?
Ben inanıyorum.
Görüyor musun?
İşte ben bile göremiyorum.
<laughs> Yani olay şöyle bir yere geliyor. Kardeşim inanmazsan göremezsin. Tamam. Sen inanıyor musun? Evet. Görüyor musun? Abi ben bile göremiyorum.
Yok.
Kim görecek bunu?
<laughs> Yok, ben aslında bu donanımla alakalı diyorum yani.
Evet. Tamam. Barış'a da verelim son olarak. Sonra konuya girelim inşallah.
Onlara bunu ispatlayamazsın aslında. O şimdi fiziken zaten olamaz. İşte duvardan geçme, uçma, kaçma, katmanlar falan filan. Fiziken onların söylediği gibi madde şeyinde, boyutunda olamaz. Ha var mıdır? Vardır ama oraya da akılla gidilmiyor zaten.
Hı. Salih abiye de verelim son.
Büyük alimler bunu gördükleri zaman ehli hakikat dediler. Bunların gördükleri doğru. Fakat yani bunları yansıtma aşamasında bazı hatalar olabilir mesela abi. Yani illaki gördüğü şey dünyada olmayabilir. Farklı bir yer gösterilmiş olabilir. Lakin onu dünya diye de anımsatmış olabilir. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim abi. Mesela hepimiz rüya görürüz ama rüyamızı hiçbir zaman doğru anlatamayız.
Hı hı.
E, bu rüyamızı çok iyi yaşamışızdır ama anlatma aşamasında bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Ya onlar da belki onu dünya olarak görmüşlerdir veyahut da başka yer olarak görmüşlerdir. O heyecanı tam olarak yansıtmamış olabilir diye düşünüyorum işte abi.
Hı hı. Evet tamam. Güzel de bir cevap oldu. Yaklaştın. <laughs> Diyor ki Fütühat-ı Mekkiye sahibi. Böyle bir kitap varmış Bilal abi. Fütühat-ı Mekkiye diye. Sahibi Muhyiddin Arap Kuddisi Sirruhu ve İnsanı Kamil denilen meşhur bir kitabın sahibi Seyyid Abdülkerim Kuddise Sirruhu gibi evliya-i meşhure, meşhur evliya, küre-i arzın tebakat-ı sebasında, küre-i arzın yani yeryüzünün yedi tabakasında, tabakasından ve Kaf arkasındaki Arz-ı Beyza'dan ve Fütuhat'ta Meşmeşiye dedikleri acayipten bahsediyorlar. Kim bu bahsedenler kimlermiş? Muhyiddin Arabi. Mesela bu zat ki yani tasavvufta Şeyhül Ekber diye geçiyor yani. Böyle bir zat. Bu bahsediyormuş. Var diyormuş. Diğer bahseden kim mesela? O da Seyyid Abdülkerim Kuddise Sirruhu. O da bakın adı üstünde Seyyid Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyundan geliyor Nazım abi. Ve bunlar diyorlarmış ki var. Böyle yerler var. Bahsediyorlar, gördük diyorlar. Acaba bunların dedikleri doğru mudur? Doğru ise halbuki bu yerlerin yerlerde yeri yoktur. Yerde böyle şeyler gözükmüyor. Hem coğrafya ve fen onların bu dediklerini kabul edemiyor. Eğer doğru olmazsa bunlar nasıl veli olabilirler? Nasıl Allah dostu diyeceğiz bunlara? Doğru söylemeyen Allah dostu denir mi? Böyle hilafı vaki, yani olmayan bir şeyi söyleyen ve hilafı hak söyleyen, hakikat dışı konuşan nasıl ehli hakikat olabilir diye soruluyor. El cevap, buraları konuştuk zaten, cevap kısmına geçiyorum. Onlar ehli hak ve hakikattırlar. Şimdi birinci cümle. Bence bu birinci cümlede bile çok büyük bir ders var abi. Onlar ehli hak ve hakikattırlar. Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek cinsinden bir şey. Şimdi biz her şeyi akli mizanlarımızla tartacağız mı bu asırda? Tartacağız. Evet. Ama bazı meseleleri senin aklının o an kavrayamıyor oluşu onu inkar etmen anlamına gelmiyor. O yüzden bak, ilk cümle çok önemli. Onlar ehli hak ve hakikattırlar. Yani bu noktada şüphe yok. A'sı, B'si, lamı, cimi yok. He ama niye böyle yapmışlar? Tamam, onu anlayalım, onu konuşalım. Ama hemen onlara bir leke atmayalım. Hem ehli velayet ve şuhutturlar. Yani evet, gerçekten Allah dostu, o veli zatı yani bunlar. Maneviyatta bazı alemler açılmış ve ehli şuhutturlar. Yani bazı alemleri manevi olaraktan görmüş insanlardır diyor. Yani burada üstadın ilk bunu söylemesinden ben bir ders çıkarıyorum. Bu bile bir metot yani. Biz bile böyle hani biri böyle yapmıyor, nasıl olacak lan o falan deyip ki adam belki ömrünü, yani senin e, ömür billah yakalayamayacağın sırları yakalamış. Biz böyle bu asrın insanı olarak, bu aynısı hadislerde de yapılıyor. Direkt onlar cahiller falan modu ya. Bu çok yanlış bir şey. Burada bu vurgu ona var. Şimdi zaten neye binaen böyle dediğini anlatacak. Diyor ki gördüklerini doğru görmüşler. Fakat iyi hatasız olan haleti şuhutta. Bakın bu kelime çok önemli. İyi hatasız. İyi hatasız şu demek Bilal abi. İyi hatalıyı söyleyeyim önce. Her duruma, her şeye uygun olan, nesnel olan, öznel olmayan, her yerde kabul edebilir, genel geçer olana iyi hatalı dersin. Bunun tam tersini de işte öznel olan, her yeri kapsamayan, belirli şartlara mahsus olan şeylere de iyi hatasız dersin. Şimdi o yüzden diyor ki iyi hatasız olan haleti şuhutta. Yani o manevi alemlerde bir şeyler görüyorlar ama bu halet iyi hatasızmış. Yani her duruma uyarlanamıyormuş. Haleti şuhutta ve rüya gibi rüyetlerini, Gördüğü şeyleri tabirde verdikleri hükümlerinde hakları olmadığı için kısmen yanlıştır. Yani gördükleri doğrudur. Bunda bir şey yok ama rüya gibi bir halette onları görüyorlar. Rüya gibi bir haletteki bir insan da gördüğünü tabir edemez. Çoğu zaman rüyada olduğun zaman rüyada olduğunu bilmezsin yani. Mesela rüyada olduğunu bilsen, size hiç oldu mu bilmiyorum. Böyle para toplarsın abi. Özellikle bozuk olur. Çok can sıkar. Toplarsın. Toplarsın, toplarsın, harcayamadan uyanırsın. Desen ki bu zaten rüya, ya toplamayayım hani boşu boşuna eşekliğe lüzum yok dersin. Neden o halete giriyorsun? İhatalı bir bakışın yok. Kendinin o an rüyanın içerisinde olduğunu bilmiyorsun. Şimdi işte aynen bunun gibi onlar da belirli bir halde görüyorlar ama ihatasız oldukları için. Yani nesnel bir yorum yapamaz o gördüklerini o anda. O yüzden tabirleri yanlış oluyor. Sonra diyor ki bak, onları tabir edecek. Peki burada hemen akla şu geliyor. Abi her gördüğünü o zaman böyle anlatacaksa e nasıl dinle bilimi, maneviyatı, Kur'an'ı, hakikati bağdaştıracağız? Bunlara bir de tabir gerekmez mi? Akıl direkt buraya gidiyor. Tamam, onları da tabir edecek var. Onları tabir edecek asfiya denilen, bak hep evliyayı duymuşsunuzdur. Asfiya, level üst bu. Bunu ilk defa duyuyorsunuzdur. Duysanız da cümle içinde kullanmazsınız. Yani evliya bizde daha muteberdir. Ama onun bir üst level'ını söylüyorum size, asfiya. Asfiya denilen veraset-i nübüvvet muhakkikleridir. Yani Sinan abi, asfiya denilen bir grup insan var. Bunlar veraset-i nübüvvet, yani peygamberliğin anlayışını devam ettiren varisler, araştırmacılar. Bunların işi Kur'an'ın hakikatlerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın metoduyla uyarlayıp çağa uygun hale getiriyorlar ve öznel değil nesnel yorum yapıyorlar. İhatalı yorum yapıyorlar. Bunları tabir edebilecek kişiler onlar. Asfiya. Yani Şeyhül Ekber olabilir ama asfiya olamaya da bilir yani. Misal veriyorum. Diyor ki elbette o kısım ehli şuhud. O peki görenler abi, bak birisi Seyyid, birisi Şeyhül Ekber, Muhyiddin Arabi gibi zatlar, daha bunun gibi çok var. Onlar o ehli şuhud dahi, o manevi makamdaki şeyleri gören insanlar dahi asfiya makamına çıktıkları zaman kitap ve sünnetin irşadıyla yanlışlarını anlarlar, tashih ederler, hem etmişler. He peki nasıl oluyor? İşte o zatlar ne zaman ki asfiya makamına çıkıyorlar, hemen onlarda artık bir muvazene, bir mihenk, kitap ve sünnetin ölçüsüyle ihatalı bir yorum yapma anlayışı gelişiyor. Peki bu anlayış ne? Bu aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlayışı. Onlar asfiya olmasının sebebi bu. Onlar yorum yapabilirler. Şimdi buna geleceğiz. Şu hakikati izah edecek. Bunu nasıl anlayacağız? Şu hikayeyi, temsiliyi dinle. Hızlıca söyleyeceğim. Şöyle ki bir zaman ehli kalp iki çoban varmış. Kendileri ağaç kasesine süt sağıp yanlarına bıraktılar. Yani ağaç kasesine süt doldurmuşlar, yan tarafa da koymuşlar. Kaval tabir ettikleri düdüklerini, biliyorsunuz çobanların düdükleri olur, kaval. O süt kasesi üzerine koymuşlar. Kasenin üstünde bir tane kaval düşünün.
Koymuşlar, üzerine uzatmışlardı. Birisi uykum geldi deyip yatar. Uykuda bir zaman kalır. Ötekisi yatana dikkat eder. Şimdi bir tanesi uyuyor abi uykusunda. Diğer çoban uyumuyor, onu gözlüyor. O ara bakıyor ki sinek gibi bir şey yatanın burnundan çıkıp süt kasesine bakıyor. Kaval içine girer, öbür ucundan çıkar gider. Bir gevenin yani çalılığın altındaki deliğe giriyor, kayboluyor. Bir zaman sonra uyumayan adam uyuyana bakıyor. Onun burnundan bir sinek gibi bir şey çıkıyor. Süt kasesine gidiyor. Oradan çalıklılıkların arasına gidiyor. Uyumayan adam bunu görüyor. Sonra o uyuyan adam bir zaman sonra o da uyanır. Uyuyan adam. Der ki ey arkadaş, acip bir rüya gördüm. O da der Allah hayretsin, nedir? Der ki sütten bir deniz gördüm. Üstünde acayip bir köprü uzanmış. O köprünün üstü kapalı pencereliydi. Yani üstü kapalı pencereleri olan bir köprüydü. Ben o köprüden geçtim. Bir meşelik gördüm, bir geven gördüm. Başları hep sivri sivri dikenliydi. Onun altında bir mağara gördüm. İçine girdim. Altın dolu bir hazine buldum. Acaba tabiri nedir? Şimdi bak bu adam rüyasında böyle bir olay görüyor. Bir de dışarıdan onun o rüya gördüğü zaman dışarıda onu gözleyen hem uykudakini hem de uyanık alemi bilen biri vardı. O der ki bak uyanık arkadaşı dedi. Gördüğün süt denizi şu ağaç çanaktır. Demin önce çanağa süt doldurduk ya, koyduk ya yana. Sen işte onu süt denizi olaraktan görüyorsun. Şudur. O köprü de şu kavalımızdır. Kavalın üstü kapalı delikleri var ya. Sen de üstü kapalı delikli pencereli bir köprüden geçiyorsun. O da budur. O başı sivri meşelik. Hani bir meşelik görmüştün ya. Heh, o da bak şu kenardaki çalılıktır. O mağarada şu alttaki şu küçük deliktir. İşte kazmayı getir, sana hazineyi de göstereceğim. Ha diyor ki bak demek ki bu böyle ehli kalp bir adamdı bunlar başta. Bu böyle bir rüya görüyor ve sinek şu çalılığın altına gidiyor. Kazmayı getir, sana altını da göstereceğim diyor. Ve kazmayı getirir. O gevenin altını kazdılar. İkisini de dünyada mesut edecek altınları buldular. Şimdi gerçekten de orada o sineğin girdiği yerden altını çıkarıyor. Öbürü de rüyasında altını gördü. Şimdi diyor ki işte yatan adamın gördüğü doğrudur. Doğru görmüş. Doğru mu görmüş? Gerçekten altın var mıymış orada? Uykudaki adam. Doğru görmüş değil mi? O buna yanlış görmüş diyemeyiz bak. Yanlış görmüş diyemeyiz. Fakat rüyadayken ihatasız olduğu için, yani nesnel yorum yapamadığı için, kendisi o haletin rüya olduğunu bilmediği için tabirde hakkı olmadığından, tabirde hakkı yoktur. Alemi maddi ile alemi maneviyi birbirinden fark edemediğinden o gördüğünü gerçek alem zannediyor. Alemi manevi, alemi maddi ayırt edemiyor. Hükmü kısmen yanlıştır. Ha, ben gittim şöyle yaptım, denizden geçtim falan. Oysa öyle bir şey var mı? Yok. Hükmü yanlış. Hüküm olarak verdiği zaman. Ama bak burası önemli. Gördüğü doğru. Hükmü yanlış. Ben hakiki maddi bir deniz gördüm der. Fakat uyanık adam alemi misal ile alemi maddiyi fark ettiği için onun tabirde hakkı vardır ki dedi. Gördüğün doğrudur. Evet sen doğru görmüşsün. Fakat hakiki deniz değil. Belki şu süt kasemiz senin hayalini deniz gibi olmuş. Kaval da, şu üstüne koyduğumuz kaval da senin hayalini köprü gibi olmuş.
Ve hakeza diğerlerini de kıyas et. Demek oluyor ki ne anlayacağız bundan? Alemi maddi ile alemi ruhaniyi birbirinden fark etmek lazım gelir. Birbirine mezcedilse, bunlar birbirine karıştırılsa hükümleri yanlış görülür. Mesela senin dar bir odan var. Fakat dört duvarını kaplayacak büyük bir ayna konulmuş. Mesela Sinan abi, burası dört duvarlı bir oda. Her tarafa büyük aynalar koyduğumuzu düşün. Tamam mı? Sen de bu odanın içerisindesin. Sen içine girdiğin vakit o dar odayı bir meydan kadar geniş görürsün. Gerçekten geniş midir? Sürekli yansımalar olduğu için belki koca bir meydan gibi görürsün, değil mi? Eğer desen odamı geniş bir meydan kadar görüyorum. Doğru mu diyor? Doğru diyor. Gördüğü öyle yani. Geniş görüyor. Eğer odam bir meydan kadar geniştir desen diye hükmetsen yanlış edersin. Çünkü alemi misali, o yansıyan misali alemleri alemi hakikiye karıştırırsın. İşte karıştırdığın için. İşte o zatlar da maneviyatta tasavvuf terbiyesinden geçerken bazı manevi hallere giriyorlar. Gerçekten de ehli şuhutturlar. Bazı hakikatleri görüyorlar ama o hakikatleri tabir edecek bir pozisyonları yok. Çünkü neden? O rüyanın, temsilde rüya olduğu için rüya diyorum. Onun sen içerisindesin. İçerisindeyken ihatalı, yani her şeyi kapsayan genel geçer bir yorum yapamazsın. Sen bu sefer orada onu görüp mesela Kaf Dağı vardır, böyledir, şöyledir diyorsun ve bunu genel geçer bir hüküm gibi insanlara anlatıyorsun. Sonra yarın bir gün coğrafya gelişiyor. Diyor ki yeryüzünde Kaf Dağı diye bir yer yok. Bunlar yalan söylüyorlar diyor. İslam ile bilim zahiri olarak çelişmiş gibi oluyor. Ama o onun alemindeki, alemi misalindeki, manevi alemindeki bir şeyi gördü. Gördüğü doğrudur. Bak buranın sürekli altını çiziyor metinde, ben de çiziyorum. Fakat tabiri yanlıştır. Hüküm veremez. Çünkü ihatalı bir yorum yok. Buyur abi.
Abi burada yani Kaf Dağı vardır dememesi lazım. Kaf Dağı'nı gördüm demesi lazım mesela.
Evet.
Peki gerçekten öyle mi? Bu evliyalar Kaf Dağı'nı gördüm mü demişler, Kaf Dağı vardır mı demişler?
İşte gördüm demişler, yanlış diyor. Metin onları aslında tasih ediyor. Yani diyor ki gördüm diyerek yanlış yapıyorsunuz.
Hmm.
Çünkü neden? Bak böyle bir zamanda fen felsefe bu kadar ileri gitmiş, maddeci felsefe bu kadar ileri gitmiş, bilim ilerlemiş, kozmografya, coğrafya, senin gördüğüm yer dediğin yerlere bakıyor ve bu sefer sen de gördüğüm dediğin şeylere gidip bakıp öyle bir şey olmayınca insanların imandan, İslam'dan çıkmasına belki sebep oluyor. O
Ama gördüm demelerinde bir sıkıntı yok diyorsun yani. Gerçekten vardır diyorlar mı peki?
gördüm demelerinde bir sıkıntı yok. Gördük diyorlar zaten. Ama kitaplarında ya da sözlerinde aktarırken alemi maddiyi ve alemi misali birbirinden ayırmadığından buradaki demin önceki gördüm vurgusu gibi yapmıyorlar.
Hmm.
Ya ben yolda gelirken adamı gördüm gibi anlatıyor. Öyle olunca gerçekten var zannediliyor. E bu sefer de gerçekten var demenin de şurada altını çizeyim. Gerçekten de vardır. Ama neyin yansıması, hangi alemdeki yansıması onu bilemezsin. Hangi alemdeki yansıması olduğunu bilemediğin için gördüm demesi senin aleminde olmuyor. Yoksa belki gerçekten de zaten de vardır. Ya arkadaşlar asır maddeci bir asır olduğu için şimdi buradan bize bir son olaraktan Bir ders çıkaracağım. Bu asır olaraktan o kadar acip bir asırdayız ki yani bakın Marvel filmleri var. Biliyorsunuz yani. Vizyona bir tanesi girince devrim oluyor Bilal abi. O herkes koşa koşa Marvel filmi izlemeye gidiyor. Herhangi bir filmi. Bir karakterin, hayali bir karakterin hayali olduğunu biliyorsun. İkinci bir filmini çıkana kadar üç sene dört sene geçiyor, bekliyorsun yani. Orada gördüğün ki onlar da mutlaka bence bir vahiyden, yani tahrif olunmuş olur, Kur'an olur bilmiyorum ama bir vahiyden esinlenerekten bir şeyleri işliyorlar. Onları izliyorsun. Aa adamlar ne film yapmış be diyorsun. Mesela Doctor Strange'i izliyorsun. Ayna alemleri görüyorsun ondan sonra. Ayna boyut diye orada bir boyut var biliyorsunuz. Bunu görüyorsun, şaşırıyorsun. Aynı tasavvuf geleneğinde sana geliyor diyor ki alemi misal diye bir yer var. Nasıl? Ayna gibi. Her şeyin sureti aynen var. Olur mu canım öyle şey diyorsun. Yani bu aslında bizim zihnimizde bir pranga olduğunun alameti. Yani fiziki olarak varlığından bahsetmiyorum. Ama şunu bile diyemiyoruz yani bu neye işaret ediyor? Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Peki bu metottan biz ne anlayacağız? Biz de bu asrın insanı olaraktan ortaya bir şey koyacaksak abi, bir şey üreteceksek ya da ne bileyim bir fikir sunacaksak işte aslında bir asfiya usulü Kur'an ve sünnetin mihengine vuraraktan bir hadis okuyabilirim. Bir ondan sonra ayet okuyabilirim. İyi hatalı bir yorum yapmam lazım. Yani bugün mesela hadis inkarcılarının hadisleri inkar etmesinin sebebi ne? Orada yine bazı alemlerdeki bazı boyutlardan haber veriliyor. Bazı temsiller var. Risalelerde de geçiyor bilirsiniz. İşte diyor ki bir ses duyuluyor bir ortamda. Diyor ki işte yetmiş senedir diyor yuvarlanan bir taş diyor. Şimdi cehennemin dibine düştü, bu onun sesi diyor. Tamam mı? Bu hadis olarak var. Şimdi bunu adam duyuyor, diyor ki lan olur mu öyle şey diyor. yetmiş senedir taş bir yere yuvarlanacak. Düşünce de büyük bir ses çıkaracak. Bunu da oradaki insanlar duyacak. Bu hadisler uydurma, dinin kaynağı olamaz diyor. Neden? İşte iyi hatalı bir yorum, Kur'an ve sünnete göre iyi hatalı bir yorum yapamadığı için. İyi hatalı yorum yapan da birisi diyor ki oradaki o yetmiş senedir yuvarlanıyor meselesinde aslında tam o esnada yetmiş yaşında filanca bir müşrik vefat ediyor. O vefat edince aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok belagatlı bir şekilde hem o vefat edenin müşrik olduğunu ve onu onun haberi gelmeden onu bildiğini söylüyor, ilan ediyor. Bu birincisi. Hem de cehennemin derinliği nasıl olacak onu kinayeden söylüyor. Ha şimdi böyle deyince aa evet doğru diyebiliyorsun. Bunun gibi birkaç daha hadis var. Dünya öküz ve balık üzerindedir falan. Biliyorsunuz meseleleri, çok girmeyeceğim. Aa doğru diyebiliyorsun. Neden şimdi ikna oldun? Çünkü iyi hatalı bir yorum. Evet, bütün zamana ve zeminlere uyuyor. Öznel değil, nesnel. İşte bizim de aslında bilmiyorsan onu nesnele yayabilecek, bütün yani farklı farklı bilime, ilime, dünyaya falan iyi hatalı bir yorum yapamayacaksan, bilmiyorsan konuşma. Eğer bunu kaçıraraktan bu sefer bir şeyler anlatmaya çalışınca Birisi sana dışarıdan bakıyor, diyor ki işte bunlar cahil diyor. Böyle şeyler görüyor diyor. Bak şeyhinin arkasından gidiyor diyor. Ya da abinin dediği gibi onun alemindeki çok büyük bir hakikat olan Kaf Dağı neye temsil ediyorsa bizim için Kaf Dağı'nın ardında bilmem ne varmış dediğim masallara dönüşüyor yani. Evet abi buyur.
Abi ya her ayete, her hadise ben ihatalı bir yorum yapmak zorunda mıyım? Yani illa mantığa tutmak zorunda mıyım? Yani bunu bu şekilde kabul etmem bazen doğru olmaz mı?
Şunu zaten hatalı yorum yapamadığını inkar etmeyeceksin. Öyle bir usul yok. Ama senin insan olaraktan, yani en kötüsünden Müslüman olaraktan bırak kendi hayatını anlamlandırmayı. Birisi onu duyuyor ve gelip sana soruyor. İman eğitimi bu demek yani. Aslında risalelerde aldığımız eğitim de bu değil mi? Bize ondan sonra temsili şeylerin hakikat aleminde neye dönüştüğünü öğretiyor ve sana diyor ki aslında bu bir metot. Al bu metodu şimdi, yarın bir gün sana başka bir şey getirirler. Sen de bir Kur'an ve sünnet mihengine vuraraktan o şeyi e, izah et, açıkla, akla ve mantığa uygun bir üslup geliştir diyor yani. Yani senin sorununa tekrar dönecek olursam bilmediğimiz şeyi ya da hatalı yorum yapamadığımız şeyi inkar mı edeceğim abi? Haşa tabii. Yani aklımı mı ilahlaştırayım? Benim kafamı iyi hatalı yorum yapamazsa böyle bir şey olmamıştır. Bu olmaz zaten. Ama hiç olmazsa iyi hatalı bir yorumun olduğunu ve bizim bunu yapabileceğimizi bilmemiz lazım. Yapamamamız benim kusurumdur, benim bilmememdir, o konuya öyle bakmamamdır. Olabilir. Ama şunu da diyebilmemiz lazım yani. Böyle bir şey yoktur. Bunu demememiz lazım. Pardon. Metnin ilerisinde şunu söylüyor. Peki ne yapılacak? Mesela diyor ki hatalı olan gaybi, bak burası çok önemli. Gaybi, zahiri olaraktan gözükmeyen fakat safi, tertemiz olan iman hakikatlerinin derecesine o büyük zatların kendi keşiflerinde yakalamış olduğu şeyler yetişemiyor diyor. Yani ne demek istiyor? Senin gaybi olaraktan bir şeye iman etmen o Allah dostunun kendi alemlerinde bir şey görmesi, bizim maalesef kültürümüzde bu çok vardır. Adam görüyor, bakıyor, senin içini çıkarıyor falan. Senin gaybi bir hakikate iman etmen ondan üstün. Ama buradaki gaybiyi de şöyle anlamamamız lazım. Risaleleri bilenler için söyleyeyim. Gaybi demek, ikinci sözde mesela onlar gaybe iman edenleri nasıl açıklıyor? Burada böyle bu kadar düzen varsa, intizam varsa, bu kadar acınası şeylere merhametli hep muameleler varsa demek ki bu perdenin arkasında merhametli bir yaratıcı var. Buna gaybi diyor. Bizim kafamızdaki gaybi de şey. Çünkü gaybinin kelime manası görünmeyen, bulunamayan, bilinmeyen diye bize şey böyle hiç bilemeyeceğiz ama iman edeceğiz yani. Öyle bir şey anlıyoruz. Öyle değil yani.